Yaparken kırdığım ürünü nasıl mı kurtardım? İşte böyle kurtardım. Gelin anlatıyorum. Aslında her şey ilk başta çok güzeldi. Kilimi açtım. Açtıktan sonra üzerine yaprağımı koydum ve üstünden de oklavayla geçtim. Yaprağımın damarlarının şeklinin kilimin üzerine çıktığına emin olduktan sonra da yaprağımı kaldırdım. Kenarındaki fazlalıkları da aldım ki yaprak şekli tam olarak belirginleşsin. Sonra biraz daha belirginleşsin diye yaprağımın damarlarının üzerinden çizikler attım. Tabak şekli oluşsun diye de bir tabağın içerisine koydum. İstediğim şekli oluşturmak için de bazı kısımlarına peçete koydum. Bu işlemlerden sonra da 2 gün kurumaya bıraktım. Aslında buraya kadar her şey çok güzeldi ama ben hayatınızda görüp görebileceğiniz en kötü kili kullandığımı bilmiyordum. Ve işte o an. Zaten dokunmamla parçalanması bir oldu ve ben o an ufak çaplı bir sinir krizi geçirdim. Sonra eşim dahiyane bir fikirle geldi. Japon yapıştırıcısı. Hiç dışarı taşırmadan güzelce her yerini yapıştırdım. Ve inanın ki beklediğimden de iyi oldu. Son olarak da boyadım ve vernikledim. Bu arada videonun uzun halini YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Yaprak tabağım çok güzel olmamış mı? Tabii bir daha kırılana kadar.